Adıyaman'da taşımalı eğitim yapılan köylere öğrenci taşınması için yapılan ihale katılımcı olmadığı için iptal edildi. Adıyaman Valiliği İl Özel İdaresi tarafından Adıyaman Öğretmen Evi'nde yapılan ihaleye firma temsilcileri üç yıldan beri servis ücretlerine zam yapılmadığını gerekçe göstererek protesto etmek amacıyla ihaleye girmedi. İhaleye hiçbir firmanın girmemesi nedeniyle de ihale iptal edildi. Katılımcı olmaması nedeniyle iptal edilen ihale önümüzdeki günlerde yeniden yapılacak. Mikrofonlarımıza açıklamalarda bulunan firma yetkilileri ve servis şoförleri, mazot fiyatları gerektiği değerden hesaplanmadı. Mazot ucuz gibi gösterildi. Öğrenci servis ücretleri zaten düşük. Mazot fiyatı dört liraya yaklaşmışken bizde iki nokta doksan kuruştan hesaplanıyor. Ücretler zaten firmaların hesaplarına çok geç yatıyor. Bu kadar yanlış hesap yapılmaz. üç ayda bir maaşlar yatıyor. Haliyle mazot alamıyoruz. Valimiz başta olmak üzere devlet yetkililerinden yardım bekliyoruz. Biz çocuklarımızı gerekirse kendi cebimizden götürürüz diye konuştu.
Ya bizim tepkimiz yoktur. Sadece bizim yapılan ihaleye karşı yapılan haksızlıklara tepkimiz. Ee, biz yapılan işlerden dolayı memnun değiliz. Bu üç senedir hak edişlerimizi doğru düz alamıyoruz. Ve buna karşılık üstelik fiyat çok düşük. Ee, bunun buna mütabiken bir de mazot farkı çok düşük. Bize iki dokuz yüz elliden mazot fiyat vermişler. Ee, normalde bizim araçlarımızın, her bir aracımızın gideri aylık dokuz yüz milyondur. Bunların bize vereceği para bir milyardır. Neye istinaden, neye dayanarak hesap yapmışlarsa biz bilmiyoruz. Sadece buradan yetkililere sesleniyoruz. Yapılan hesaplamaları lütfen doğru yapsınlar. Yetkililer kimse, isterlerse firma olarak, isterse kişi olarak bizi çağırsınlar. Biz de beraber hesap yapalım. Yine biz işi almayalım demiyoruz, protesto da etmiyoruz. Sadece işin bize mağduriyet durumu olduğu için S S K primi, şoför parası, araç bakımı, bunların hepsi bize e, yük getirdiği için ve bu işi aldığımız zaman bu işin dışında herhangi bir iş yapamıyoruz. Ondan dolayı biz Milli Eğitim'e e, defalarca şifayen gittik, anlattık, söyledik. Adamlar Ee, herhalde hesaplarına mı gelmedi, nasıl olduysa yine ihaleye çıkardılar. Biz de arkadaşlardan böyle bir karar aldık. İhaleye girmeyeceğiz dedik ve bu şartları düzeltirlerse tabii ki biz çocuklarımızı yerde bulmamışız, yerde de bırakmayız. Gerekirse biz cebimizden. Arkadaşlar olarak sekiz yıllık taşımalarda herhangi bir araç taşıma yapmayacak. Benim bildiğimle sadece burada bir arkadaşımız dosya atmış. O arkadaşımıza da Allah hayırlı uğurlu etsin. Ee, sadece Adıyaman merkez değil. Genelde e, Adıyaman merkez var, köyler var, kazalar var, hepsi var bu işin içinde. Ama e, şöyle bir şey söyleyeyim. E, bize yapılan fiyat farklarından düşük olduğu için bunu da nereden gördük derseniz bunu da kazalara yapılan ihalelerden dolayı biz de böyle bir karar aldık.
İhalelere vallahi bu üç senede beri aynı sistem devam ediyor. Biz bu nedenle katılmadık. Bizim köy dokuz kilometre ham yol. üç sene bunda aynı ne fiyatı konmuşsa bu sene de aynı o fiyatı aynı vermişler bize. Yani bir milyar, bir beş yüz milyon için bu ihale alan mazot üç sene bundan önce üç milyondu, bu sene dört milyon. üç milyon sekiz yüz doksan küsür bu sene mazot. E biz bu kadar mazotu bu sefer biz üç yüz elli milyon sigorta parası veriyoruz şoföre. Bir beş yüz milyon da şoföre veriyoruz. Bize ne kalıyor? Bize yüz elli milyon bir para kalıyor. E biz yüz elli milyon içinde bu ihale girmenin bir anlamı yok. Araba otuz milyara alıyoruz. E arabanın her sene değeri düşüyor. İhale de her sene onun da değeri düşüyor. Yok, tek firma değil. Zaten Adıyaman'da şu an girmedi firmalar, hiçbir tanesi girmedi. yirmi yedi tane firma. Hiçbir tanesi girmedi. Şu an boykotumuz devam edecek öyle. Şimdi biz bu fiyatla devlet, devlet şimdi bu fiyat veriyorsa üç senelik önce verdiği fiyatı e, bugün aynı fiyatı veriyorsa e, devlet düşünmüyor mu ki üç sene bundan önceki fiyatla bu seneki fiyatını köyler hepsini birleştirmiş. Yetkililere buna buna Adıyaman mesela yetkililerine, mesela Sayın Valimize, Sayın e, Milli Eğitim Müdürümüze buna diyoruz ki buna bir çare bulsunlar. Yani mesela bize verdiği hakları bir hakkı bir düzeltsinler. Düzelttiği zaman biz de gireriz. Niye girmeyelim ki? E bizim çocuklarımızdır. Biz çocuklarımızı ortada bırakmak ister miyiz?
İhalede e, iki bin on bir iki bin on iki ihalesinde biz katılmadık firmalar olarak. Bizim e, bu katılmama nedenimiz maaşların, yani çalıştırdığımız şoförlerin e, S S K'larını ödeyemediğimiz ve işte üç ayda bir ödemelerin olduğunu, e, bu e, araçlar e, yenilememiz gerektiğini, bunlar biz e, defalarca e, şifayla gidip görüştüğümüz halde bunlar giderilmedi. Bu konuda da biz de katılmama kararı aldık arkadaşlarla beraber. Ha bundan sonraki süreçte ne olur? İşte e, arkadaşlara göre bakacağız yani.